Keten tohumunun faydaları nelerdir? Zayıflamak için nasıl kullanılır? Son günlerde sıkça tercih edilen keten tohumuyla sağlıklı bir biçimde zayıflamak mümkün. Elbette keten tohumu faydaları bununla sınırlı değil. Keten tohumu içindeki güçlü besinler, kardiyovasküler hastalıklar, iltihaplanma, artrit, alerji, astım ve diyabet gibi birçok hastalıkla savaşmaya yardımcı oluyor. Peki keten tohumunun faydaları nelerdir? Besin değeri ve zayıflamak için kullanım şekilleri. Keten tohumu birçok faydasıyla bitkisel tedavi yöntemlerinin önemli ürünleri arasında yer alıyor. Keten tohumu çeşitli kanser riskini azaltır ve kadınlarda üreme sağlığını iyileştirir. Aynı zamanda göz sağlığını, cildi ve saçları korumaya yardımcı olur. Peki diyet yapanların sıkla tüketmesi gereken bir besin olan keten tohumu zayıflatmak için nasıl kullanılır? Keten tohumunun zararı ve yan etkisi var mıdır? Sadece bir yemek kaşığı keten tohumunun içerisinde yüksek miktarda protein, lif ve omega üç yağ asidi vardır. Keten tohumu ayrıca bazı vitamin ve minerallerin zengin bir kaynağıdır. İşte keten tohumunun bilinmeyen faydaları. Keten tohumunun faydaları dendiğinde belki de akla gelen ilk şey kilo vermede etkili bir ürün olması. Keten tohumu uzun süreli tokluk sağlayan bir ürün olmasının yanı sıra vücuttaki zararlı maddeleri de yok ediyor. Keten tohumu içinde yer alan sabit yağlar insan vücudunda zararlı yağları yok ederek kilo vermede etkili oluyor. Yüksek kolesterol dengeler. Keten tohumunun içerdiği bol miktarda omega üç ve omega altı kolesterol üzerinde olumlu etki yapar. Keten tohumunun bol miktarda içerdiği bu yağlar sayesinde iyi ve kötü kolesteroller sağlıklı seviyede korunabilir. Göz kuruluğunu azaltır. Keten tohumu tüketimi kuru göz sendromunu azaltır. Ayrıca omega üç yağ asitleri gözdeki hasarlı sinirlerin neden olduğu bir göz hastalığı olan maküler dejenerasyon riskini azaltır. Keten tohumu yüksek lif içeriğiyle kabızlık için bilinen iyi bir çözümken bunlardan elde edilen yağ da sağlıklı sindirimi teşvik eder ve kabızlıktan kaynaklanan rahatsızlıktan kurtulmayı sağlar. Keten tohumu yağı kırılgan saçları ve tırnakları tedavi edebilir ve parçalanmasını önleyebilir. Egzamanın neden olduğu tahriş olmuş kafa derisine karşı da etkilidir. Keten tohumu faydaları arasında öne çıkan diğer bir etkense unutkanlığı önlemesidir. Unutkanlık konusunda tedavi edici özelliği bulunan omega üç yağı keten tohumu içinde bol miktarda yer alır. Unutkanlık sorunu yaşayanlara düzenli keten tohumu kullanımı tavsiye edilir. Keten tohumuyla zayıflamak mümkün mü? İştah kesmek ve yemek yememek için bu şifalı yağ kullanılabilir. Bu sayede az yemek yenir ve zayıflanır. Birçok diyet reçetesinde bu yağ kullanılması ve bu sayede kilo verilmesi önerilir. Zayıflamak ve kilo vermek için sabah, öğlen ve akşam yemek yemeden yaklaşık otuz kırk beş dakika önce bir tatlı kaşığı keten tohumu yağı içilebilir. Arkasından iki bardak su içilmelidir.
Keten tohumu nasıl tüketilmelidir? Keten tohumuna tane halinde veya yağ şeklinde kullanılabilir. Keten tohumunun tane halinde alınarak evde öğütülüp hemen tüketilmesi tavsiye edilir. Öğütüldükten sonra yirmi dört saat içerisinde tüketilmeyen keten tohumları toksik etki gösterir ve vücuda zarar verir. Ayrıca keten tohumunu salatalara ve yoğurda serperek tüketebilirsiniz. Pişireceğiniz ekmek, kurabiye, börek gibi çeşitli hamur işlerini yaparken hamuruna keten tohumu ekleyebilirsiniz. Pilav, çorba, tatlı, tuzlu pek çok yemekte ise piştikten sonra serperek kullanabilirsiniz. Ayrıca keten tohumunu hamur işlerinde ve diğer yemeklerde yumurta veya yağ yerine kullanmak mümkündür. Öğütülmüş keten tohumunu yemeklerde yumurta yerine kullanmak, yumurta alerjisi olanlar, veganlar ve vejetaryenler için çok sağlıklı ve kolayca uygulanabilecek bir alternatiftir. Keten tohumu yağı nasıl saklanır ve alınır? Donuk renkten ve tozdan kaçının. Bozulmuş keten tohumu yağları oksitlendiğinde biraz kokar. Öğütülmüş veya ezilmiş tohumlar bütün bunlardan çok daha hızlı bozulur. Keten tohumu veya keten tohumu yağı ışığı içermeyen küçük kaplarda saklanmalıdır. Renkli cam veya metal uygundur. Keten tohumu kolay bozulduğu için küçük miktarda alın. Serin ve karanlık bir yerde saklayın. Keten tohumu ve keten yağı çok nadir bulunur ve çok çabuk bozulabilir. Bu nedenle az miktarda alınması tavsiye edilir. Keten tohumu tüketme konusunda dikkatli olmalısınız. Keten tohumu eğer doğru çiğnenmezse vücudunuza herhangi bir yarar sağlamaz. Birçok insanın tüketmeden önce emmesi veya toz haline getirmesinin en büyük nedeni budur. Keten tohumunun zararları ve yan etkileri. Öncelikle keten tohumu kullanımına başlamadan önce doktorunuza başvurmanız gerekiyor. Bilinçsizce kullanılan her türlü destek tedavi gibi keten tohumu da size zarar verebilir. Doktorunuzun onayını aldıktan sonra dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Olgunlaşmamış keten tohumu kullanmamalısınız. Keten tohumu ve yağını yüksek ısıya maruz bırakmamak gerekiyor. Kontrolsüz olarak tüketildiğinde bağırsaklarda şişkinlik, gaz, ishal, karın ağrısı ve bulantı gibi şikayetler görülebilir. Tabi bunlar da beraberinde zayıflama etkisi yerine şişkinlik ve gaz problemlerini getirir.